Sofraya diyorum bir tabak daha mı gelse?
E onu.
Hanımlar beyler, sevişen çiftimizin doğacak çocuğu için gen takı töreni başlamıştır efendim.
Çocuğun annesinden 1.65 boy. Ay canım şu tatlılığıma.
Ben de babası olarak eğitimci kimliğim ve karakteristik özelliğimi taşıyan burnumun genini takdim ediyorum. Sağ ol da baba, hiç gerek yoktu yani sana.
Dayısından cıvıklık gene. Bu ne lan burada? Hop bugün cuma enseyi kapa. Abla mal olacak bu ha, mal mal.
Halası olarak kolumdaki kıllı benin genini veriyorum. Hadi siler misin artık, sabah bırak. Bu nereden çıktı ya? İki kişi sevişiyor, herkes dahil oldu ihaleye.
Ay kıyamışsın şu tatlılığa bakın. Ben de amcası olarak düşündüm düşündüm ne vereyim diye kendimi vereyim dermişim. <laughs>
<laughs> Tamam amca, sen hiç vermene gerek yok. Kapattık. Vermiş kadar olduk. Kapattık hadi.
Ay iyi be, ben sana günahımı vermem. Allah Allah. Al bu da burada dursun. Babana nasipmiş.